Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alan, siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan, iktidarın büyük siyasi saldırısıyla bugün güne başlamış bulunmaktadır. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grupları halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimlerde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partisi sandıktan birinci parti olarak çıkmıştır. Ve belediyelere Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları gelmiş, göreve başlamıştır. Halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelen Cumhuriyet Halk Partisi'ni engellemek için bugün sabah yine bir saldırıya maruz kaldık. Ve şimdi seçimle kazanacaklarını anlayamayanlar zorbalığa başvurmuşlardır. Hedef alınan Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta dört kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarına hedef olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve çalışma arkadaşları, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, sanatçılar, toplumun her kesiminden insanlar bugün sabah gözaltına alınmıştır. Milletin yerine karar vermek, halkın iradesini engellemek ya da bunun için güç kullanmanın adı darbedir. Ve darbe bizim anayasamıza göre suçtur. Şu anda bir sonraki Cumhurbaşkanını belirlemek için Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının önü kesilmeye çalışmaktadır. Bu güç, bu engellemeye çalışan güç, ülkeyi kendi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük bir çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse seksen altı milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliği kalmayacak, ülkemiz felakete sürüklenecektir. Aynı şekilde her türlü pervasızlığı kendine hak gören bu siyasi azınlık bu sabah itibariyle Cumhuriyetimizin yüz yılı aşan temel ilkelerini, işleyişini askıya almak ve çok partili sisteme, demokrasimize, demokrasimizi yok etmek için harekete geçmiş bulunmaktadır. Değerli yurttaşlarımız, Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesidir, ortak vicdanıdır, ortak iradesidir. Bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun değil, bu mücadele seksen altı milyonun mücadelesidir.
Bugün Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve seksen altı milyon milletimizin bu darbe karşısında sapasağlam ayakta dirayetli bir şekilde durma zamanıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına asla boyun eğmedik. Onların istediği biçimde siyaset yapmadık, yapmayacağız. Ekrem İmamoğlu milletimizin emanetidir. Esas güç millettir ve en sonunda mutlaka millet kazanacaktır. Hiç şüphe yok ki yarın yine öyle olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız, boyun eğmiyoruz. Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara asla geçit vermeyeceğiz. Onlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın, mertçe mücadele edin, mertçe mücadele edin. yirmi üç Mart'ta ön seçim sandığı gelecek ve tüm Cumhuriyet Halk Partililer gidip o sandıkta oylarını kullanarak Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceklerdir. Her şey çok güzel olacak. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Emniyet kamerası hangisi bilmiyorum ama ona bakarak da söylemek istiyorum. Bu basın açıklamasını sarayda oturan, o sarayda oturan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a gönderin, direkt gönderin. Korkmuyoruz, yılmıyoruz, mücadeleye devam ediyoruz.